Banliyö Medya'ya hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuz, belki de hepimizin hayatını en derinden etkileyen o sihirli, bir o kadar da kırılgan duyguya dair. Özgüven. Ve bu duygunun temellerinin atıldığı yere, yani çocukluğa gidiyoruz. Bugün sizlerle Yeliz Gökbaş'ın kaleminden, Loti Kitap'tan çıkan Çocuklarda Özgüven adlı rehber kitabı konuşacağız. Bu önemli keşif yolculuğunda bize eşlik etmek için Banliyö Medya'yı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çocuklarda Özgüven bir rehber kitap. Ancak anlattığı şey hepimizin hikayesi. Yazar, özgüvenin temellerinin çocukluk çağında atıldığını söylüyor. Özellikle de 0-6 yaş aralığının bugün kim olduğumuzu belirleyen en kritik dönem olduğunu vurguluyor. Bugün bir topluluk önünde konuşurken neden sesimizin titrediği, neden hayır demekte zorlandığımız veya neden strese girdiğimizde kendimizi yemek yerken bulduğumuzun cevabı genellikle o ilk 6 yılda gizli. Kitabın en çarpıcı tespiti ise kültürümüzdeki ebeveynlik anlayışına dair. Yazar, bizim kültürümüzde çocuğun genellikle bir özne, subject olarak değil, bir nesne, object olarak görüldüğünü belirtiyor. Yani kendi kararları, duyguları olan bir bireyden çok, ailenin istediği gibi şekillendirilmesi gereken, eğitilmesi gereken, hatta ailenin malı olan bir nesne. Çocuğun bu nesne konumu, onun birey olma özgürlüğünü elinden alıyor. Tarihsel olarak da durum böyleymiş. Çocuklar küçük yetişkinler olarak görülmüş, onların duygusal dünyaları yok sayılmış. İşte bu noktada disiplin kavramı devreye giriyor. Çoğu zaman disiplin itaatle karıştırılıyor. Kitap, cezanın, tehdidin veya fiziksel şiddetin davranışı sadece kısa vadede durdurduğunu, ancak uzun vadede etkisiz olduğunu söylüyor. Çünkü ceza, çocuğa neyi yapması gerektiğini öğretmiyor. Daha da kötüsü, cezadan kaçmak için çocuğun yalan söylemek veya mış gibi yapmak gibi yeni savunma mekanizmaları geliştirmesine neden oluyor. Peki çözüm ne? Kitap bizi bu noktada tek bir sihirli kelimeye götürüyor. Oyun. Yeliz Gökbaş'ın bu kitapta yaptığı en güçlü vurgu, oyunun iyileştirici gücü üzerine. Kitap bize, oyunun zıttı çalışma değildir, depresyondur, diyor. Oyun, çocuğun en ciddi işi olarak tanımlanıyor. Çünkü çocuk, o nesne konumundan ancak oyun sayesinde kurtulup özne olabiliyor.
Oyun, çocuğun kendini ve dünyayı tanıdığı bir laboratuvardır. Çocuk, oyun yoluyla düşünmeyi, karar vermeyi, sorumluluk almayı, paylaşmayı, hayal gücünü geliştirmeyi ve hatta saldırganlık dürtüsünü boşaltmayı öğrenir. Yazar, ebeveynlere de bir sır veriyor. Çocuklar bizimle aynı dili konuşmaz. Onların dili oyundur. Eğer çocuğumuzla bağ kurmak istiyorsak, o dili öğrenmek zorundayız. Kitapta altı çizilen bir diğer önemli kavram da, üçüncü ebeveyn. Bir çocuğun iki ebeveyni yoktur. Anne, baba ve anne ile baba arasındaki ilişki. Çocuk en çok bu üçüncü ebeveynden etkilenir. Çocuklar bizim onlara verdiğimiz öğütlerden çok bizim davranışlarımızı ve birbirimizle olan ilişkimizi taklit ederler. Beynimizdeki ayna nöronlar sayesinde biz ne hissediyorsak, ne yapıyorsak onlar da onu emerler. Ve belki de en sarsıcı bilgi epigenetik mirastır. Yazar Mark Wolynn'in Seninle Başlamadı kitabına atıf yaparak bizim sadece kendi çocukluğumuzu değil, annemizin ve hatta büyükannemizin yaşadığı travmaları bile genetik miras olarak taşıdığımızı hatırlatıyor. Bu yüzden özgüvenli bir çocuk yetiştirmenin ilk adımının kendi içimize dönüp kendi ebeveynliğimizi ve aldığımız mirası sorgulamak olduğunu anlıyoruz. Çocuklarda özgüven, bize basmakalıp ebeveynlik tavsiyelerinden daha derin bir felsefe sunuyor. Kitabın pratik öneriler bölümü, belki de hepimizin yaptığı bir hatayı düzeltiyor. Çocuğunuzu övmeyin. Yani iyi iş gibi sonucu odaklı bir değerlendirici övgü yerine süreci anlatın. Ona, çalışmaya devam ettin ve pes etmedin. Bunu bitirdiğin için kendini çok iyi hissediyor olmalısın, deyin. Çünkü gerçek özgüven dışarıdan gelen bir onayla değil, çocuğun kendini yeterli ve değerli hissetmesiyle inşa edilir. Bu kitap, çocuk yetiştirme konusunda kafası karışmış, kendini yetersiz hisseden veya meli malı cümleleri arasında sıkışmış kalmış tüm ebeveynler için bir başucu rehberi. Bize çocuklarımızı daha iyi yapmak için çabalamak yerine sadece onların kendileri olmalarına izin vermemiz ve onlara eşlik etmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Peki siz çocuğunuzun oyununa en son ne zaman gerçekten katıldınız? Ya da sizin özgüven tacınızı size kim taktı? Yorumlarda buluşalım. Yeni bir kitapta yeniden bağ kurmak dileğiyle Banliyö Medya'yı takipte kalın.